Herkese merhaba, ben rero. Biz gerçekten sana zorbalık yapmadık dostum. Nathan yakaladı bizi. O yüzden biz de bu adam keman çaldığında deli gibi dans ediyorduk. Kalk küçük Oli kalk. Çilekeş Oli. Ne oldu, renk siyah beyaz oldu. Öldük mü lan? Biz buradan geçmiştik. Aynen bro orası. Aynen ablamızla burada ışıkla oynuyorduk. Ne oluyor? Sanki karanlık kalbini ele geçiriyormuş gibiydi.
And filled.
Korkuyla dolmasına kalbim ne olsun burada? Işık. Aha ışık etki etti. Açın yolumu.
There was
Ta ki ışık ortaya çıkana kadar. Ama son anda umudun ışığını çıkardı. Bu ablamız değil. Bu da şey mi acaba? Annesinin anlattığı hikayede kaybolan kız mı acaba? Lütfen ışığımızı alma. Bu karanlıktaki o ışıktı. Oyun yüreğini cesaretle, taşı da kendi ışığıyla doldurmuştu.
courage, and the stone with her radiance.
Aa, sarmaşıklar karanlığın hakim olduğu her yeri sarıyor dedi Tuva.
All where dark taken hold, Tuva said.
Işığı takip et.
You will searching for
Aradığın şeyi dağın içinde bulacaksın. Bulalım. Abla, abla burada mısın? Aç yolumu aç, pis sarmaşık. Aa çok uzakta ya. Aa bizim taş adam. Ve yeşillik varsa biri de vardır bence. Ha? Saklan şöyle. Korktum ben. Bu ne oğlum? Sauron'un gözü mü bu? Taş. Taştan kral çizmişler.
the land for kingdom, with a great king.
Bu topraklar bir zaman yüce kralın olduğu huzurlu bir krallığa aitti. Taş, beni al, beni kurtar. Oh. Arkadaşına göz kulak oluyor. Teşekkürler.
The unspeakable acts they had set their minds to.
Akıllarına koydukları korkunç şeyleri yapmamaları için onlara yalvarıyorlar. Işık tut bir. Aşağıya bir şeyler atıyor, o da bir şeyler yapıyor orada. Hareketli köprü en sevdiğim. Okay. Buradan oraya atlar mıyız ki? Atlayamazmışız. Bakayım bir daha. Çık. Şimdi. Suyu devirip üstünden geçeceğiz. Yoruldum ben, yoruldum burada. Kütüğü gitmiş kadar oldum. Artık.
Al sana. Yok kaç olmuyor. <laughs> Kaç. Gelme lan. Gün batmadan kaçmamız lazım. Ne? Lan ne lan? Bırak boş ver. Çek ipi çek. Battı bile, karanlık oldu iyice. Açın yolu. Önümden çekilmiyorlar. Sağdan gidelim o zaman. Experiamus. İyi, gelen giden yok buraya. Arada bir açalım da. Aa, ses geliyor. Deminkini de böyle tutabilirdim bence. Aç kapıyı. Sarmaşıkmış lan, korktum. Sarmaşıktan giremiyoruz. Güzel. Çatıdan devam ederiz o zaman. Bu ne? Hı, aşağı iniş var. İnelim. İnelim de buradan bayılmayız değil mi aşağı inince? Güzel. Aç yolu pis sarmaşık. İndir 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 indir. Heh. Şunu atlayabilir misin? Güzel. İn aşağıya bakayım. Taşı bir takip edelim nereye gidiyor. Kapı kapandı. Şimdi kapıyı söndürmek için iksir ayarlamamız lazım. Kapıdaki şekli tam göremiyoruz. Niye? Yuvarlak artı var. Şimdi bir yuvarlağı bulmamız lazım. Şuradaydı galiba. Aynen yuvarlak. Ekle. Buradan da kareyi aman artıyı ekleyelim. Tamam. Şimdi karıştır. Dök bakalım. Tamam. Şimdi ne istiyor? Kare. Kare üç yuvarlak. Şuradan kareyi alalım. Bu muydu? Aynen. Ekle. Buradan da üç yuvarlağı ekle. Ekle. Dön şimdi. Bunu da karıştır. Dök yavrum dök. Tamam. Bunu da açtık. Kapı açıldı. Gir bakalım. Burada yine kuru kafa var. Bu ne? Hareket ettiremiyoruz bir şeyi. Ve kitap var. Okuyalım bakalım. Bulursan kendini acı ve keder içinde, dindir gözyaşını, giderler tez vakitte. Dinle derinlerden gelen sesleri, görürsün kuzu peşinde kurt izleri. Geçici bir fedakarlıktır yapılan, ardından güçlerini uyandıran. Teslim et kendini üstün olana, alır seni ihtişamın kollarına. Et ve kemik altın olacak, kalıptan bir tanrı doğacak. İnsanlığı yitmiş, yalnız ve kırılgan, bir tanrıça filizlenmiş tahtından. Aa, kolu bulduk. Tanrıçayı doğurmaya çalışıyor. Ha, merdiven geliyor. Tamam. Aha. Ne yapıyor? Ha, gördü bizi. Ha, görmemiş. Diğer odaya gitti. Çık çık.
Haydi kapı kilitli. Kitap daha. Ne yapacağız ki bunu? Ha, basamak mı yapacağız kendimize? Yeter herhalde bu kadar kitap ya. Tamam, çok güzel. Eğil şimdi yavrum.
The witch was ahead of him.
Cadı ondan öndeydi. Olle ayini bitirmeden önce ona yetişmesi gerektiğini biliyordu.
Olin before she could complete the ritual.
Eğer kadın yetişemezse bataklıkta bir çocuk daha yutulacak.
Woman, the swamp would swallow another child. Else wanted to hold him back.
Ama Olle bilmediği şey ise ona engel olmak isteyen birinin olduğuydu.
A midwife, dark souls to take care of.
İlgilenecek ve daha fazla karanlık ruh isteyen bir ebe. Deminki ebeden bahsediyor. Ben şu an ebeyi görmek istemiyorum. Düşündüm ki oradan yürürüz. Düşünmez olaymışım. Mezar var. Böyle yapabilirsin. Çek. Çek. Deminki korkuluk değil mi bu? Su dolmuş buralar hep. Uzak durun benden. Aa, iti ite mi kırdıracağız acaba? E, kurtardık onu oradan. Bak dostum seni kurtardım ben. Ne oluyor? Aa, bebekleri çıkartıyor galiba. Git pislik. Nereye gitti? Bebek çıktı. Pis. Yok ol. Bebeğe de umut aşılayalım. Git. Kaç kaç geri git. Git git git. Çek şunu çek. Çek kız. İnşallah ebe duymamıştır bizi ya. Çekil önümden sarmaşık. Expelliarmus. Pis kadın. Mağaraya da az kaldı. Tekne bize doğru yattı. Şey yok peki. Çatıdan dolandık. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Niye müzik coştu? Sarmaşık geliyor çünkü arkamdan. Yakarım ha. Koş koş. Haydi. Niye durdu? Daha korkunç bir şey mi var burada? Burada köprü var. Köprüye gidelim. Tut şunu. Açamıyoruz o zaman. Alacağız. Bir dakika, suyun içinde bir şey var. Niye öyle bir şey oldu? Suyun içinde ne varsa beni takip etti. Aynen geliyor. Çık şunu. Buradan oraya atlarım. Aynen. Güzel. Yüzmem lazım oraya kadar ya. Gözüm kesmiyor ama yapacağız.
Geliyor arkamdaki o şey neyse geliyor abi. Hadi bunu da başarabiliriz. Hadi küçük Olive zıpla. Koş yüz. Ne yapıyorsan çabuk yap, geliyor. İşte kadar yüzemem ben de cesaret kalmadı artık. Yüz bakalım. Kötü ruhlar. Gidin. Gelme. Gidin lan. Yol ver. Yol ver. Kış. Kış. Kış kış. Yallah kış. Kış diyorum. Kışe. Kış. Götünüz yansın yağmur. Işığı patlata patlata gideceğim vallahi. Kendini asmış lan. E bu Odin'in kargaları mı bunlar? Uyanmazsın değil mi sen? Arkanı falan kafanı bir yana çevirme. Harbi bırakırım burada. E, bebek nerede? Bebekle uğraşıyordu bu. Aa bebek burada lan. Yetişemedik be.
Too late.
Çok gecikmişti.
At least he could give so that it would not be dark soul.
En azından bebeğe düzgün bir cenaze yapabilirdi. Böylece bir karanlık ruha dönüşmeyecekti. O bebekler de aslında karanlık ruh. Üzgünüm küçük bebek.